Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda suyun dansı deneyi yapacağız. Lazım olan malzemelerimiz bir tabak, keçeli ya da tahta kalemi, bir de su lazım. İlk öncelikle tabağımızı bir çöp adam çiziyoruz. Sonralıkla suyu çok nazik ve çok yavaşça döküyoruz. Yeterli. Birazcık daha hareketlenmesi için. Bakın arkadaşlar, sallanıyor. Deneyimiz bu kadardı. Görüşürüz.